Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bu arada benim bu benim ilk YouTube kanalım. Kanalımın yani ilk YouTube'u. Sizlere Minecraft indirmeyi öğreteceğim. Hem de parasız. O nasıl indirilir size şimdi açıklayacağım mükemmel bir şekilde. Bu arada kendimi tanıtayım. Ben Enes Erkan Kasım. Enes Erkan Kasım. Kanalımın ismi de aşağıda yazıyor zaten. Arkadaşlar bu arada Minecraft size indirmeyi öğreteceğim. Eğer beş yüz like gelirse bu videoya beş yüz like gelirse bir de kanal abone kanalım on olursa size Minecraft'ta nasıl mod indirilir size onu göstereceğim. Hem de en güzel modlardan. Öyle bildiğiniz modlardan değil. En güzel modlardan size nasıl indirilir size onu şimdi Google'a giriyoruz arkadaşlar. Evet, Google'a girdik. Google'a şunu yazıyoruz. Dikkatli izleyin. Minecraft A P K cepte. Bakın iyi bakın. A P K cepte yazıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya ilk gördüğünüz ilk gördüğünüz şey burada, ilk satırda. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve Minecraft karşınızda. Burada bakın hemen indir yazıyor. Şurada. Arkadaşlar hemen indirdiğinizde karşınıza şöyle bir şey çıkıyor. Tekrar deneyelim. İki dakika. Hemen indir diyelim. Bakın biraz alta hemen indir yazıyor Minecraft'ta. V V V ne çıkıyor? Niye bir şey çıkmadı? Ha, indiriliyor, yükleniyor yani. Sonra ve sonra kısa süre beklediğinizde alta şöyle bir şey çıkıyor. Burada bakın. Fark ettiyseniz. Bu türden dosyalar cihazında zarar verebilir. Yine de Minecraft falan filan. Okumama gerek yok. Tamam'a tıklıyorsunuz ve indiriliyor. Güzelce sıkıldığınızda bakın burada Hemen inecek ve rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bu arada size söylemiştim videonun başında. beş yüz like gelirse bu video, videoya ve on abonem olursa Minecraft'ta nasıl mod indirilir size onu göstereceğim. Hem de çok güzel modlardan. Görüşürüz. Bay bay. Umarım eğlen iyi eğlenceler.